Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. dört Haziran Salı Kocaeli yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, Kocaeli'de sekiz koşulu bir programımız bizleri bekliyor. Bir altımız olacak, o da üçüncü koşuyla başlayacak. Bizler tabii ki yedi plase, birinci dörtlü ganyan, birinci üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için bir şeyler aktaracağız. Ee, tabii ki bizler de oynuyoruz, değerlendiriyoruz ee, sevgili dostlar. E, tüm yarış severlere bol şanslar diyelim, koşulara geçelim. Evet, fazla e, vaktinizi almayacağım, üstünde de fazla durmayacağım. Tuttuğum safkanları vereceğim. E, birinci koşuyla başlayalım. Saatlerimiz on yedi kırk beşi gösterdiğinde birinci dörtlü ganyanımız başlayacak. Handikap on dört, üç yaşlı İngilizler, bin beş yüz metre kum, altı safkanımız yer alıyor. Evet, burada üç nolu Berkovic, Görkem Özçelik'te e, yarışı kazanmasını e, bekliyorum. Yaptığı son işinde de e, bunu da e, ne kadar formda olduğunu kanıtlamıştı ve de Kocaeli'de bin dört yüzü kazanma başarısı gösterdi. Elinde de bayağı bir sermaye de vardı Enes Bozdağ eşliğinde piste çıkmış. Şimdi Görkem Özçelik'te yine kazanma bekleyeceğim. Yarın benim banko ismim olacak. İkili için iki ile bir nolu safkanları değerlendireceğim. üç Berkovic yarın birinci dörtlü ganyan için banko ismi. Evet, geçelim ikinci koşu. Handikap on altı. Dişilere mahsus dört yaşlı Araplar, bin dokuz yüz kum, beş safkan yer alır. yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığım zaman Bursa'da bin üç yüzü kazandıktan sonra e, bir altıncılık elde etti. E, ama beklentimizin çok çok altında koşan bir safkandı. E, Yüce Kız Mustafa Çiçek de benim ilk tercihim olacak. Sevgili dostlar, iki nolu safkan, özür diliyorum. Sonra bir nolu Irmak Su ve de üç nolu Balık Kız. Yani bu üç safkan ayrımsız buraya yazılması gereken safkanlar olduğunu düşünüyorum. Ee, yani yedi plasa için iki nolu Yüce Kız'ı banko değerlendirebilirsiniz ama ben birinci dörtlü ganyan için e, burada iki üç bir olarak değerlendirme yaptım ikinci koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, üçüncü koşu, altılı ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Handikap on beş bir mücadele. Dişiler aması üç ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz kum on safkan yer alacak. Evet, burada da tuttuğumuz safkanlar sırayla şu şekilde oluşacak. Prenses Dalaka e, kötü gidişe yavaş yavaş yani toparlanma gözlendi. dört günlük aradan sonra pistlere dönecek. Tekrar Kocaeli pistine geliyor. Son işi İstanbul'daydı, sentetikteydi. Şimdi e, Kavakum'a geri döndü. İyi koşmasını bekliyorum. sekiz Prenses Dalaka Görkem Özçelik ilk tercihim. beş nolu Safkan Kürşat Yılmaz eşliğinde. dört nolu Safkanımız Hakan Yıldız'la. bir nolu Safkan e, Maligir e, yaptığı son sekizinciliği kesinlikle ölçü almadım. E, bir koşu çıkarttı. E, yarın iyi koşacaktır. E, Berkan Gökçe ile biri mutlaka es geçmeyeceğiz. Ve de iki nolu Safkan İsmail Yıldırım'la kuponumuzun e, son şanslı ismi e, olacaktır. Sıralamam sekiz, beş, dört, bir, iki. Üçüncü koşu altılı ganyanımızın ilk ayında sıralamamız bu şekilde. Evet, geçelim bir diğer koşu, dördüncü koşu. Beşli ganyanımız başlayacak, altılı ganyanımızın ikinci ayağı. Maiden bir koşu. Üç yaşlı Araplar bin iki yüz kum on bir safkan yer alacak bu koşuda. Evet, koşuya baktığım zaman on nolu safkan Ali Yıldız eşliğinde e, yani İstanbul'da yarış hayatına e, başlamıştı. üç koşu gördü. Üçünde İstanbul'da, şimdi ilk defa Kabakum'a gelecek. E, Porsuk Güzeli on nolu safkan benim ilk tercihim, ikinci atım. O da İstanbul'dan gelen Muhammed Mirbilgin'e teslim edilen e, Öykülü Kız dokuz nolu safkan ikinci tercihimiz, üçüncü atımız beş nolu safkan Bursa'dan tanıdığımız e, arka arkaya Bursa işinde çimde derecesi son işinde de beşincilikle ayrıldı. E, kesinlikle e, bu bizi yanıltmasın. İstanbul'da da iki yarış gördü. Erhan Aktuğ'la iyi koşmasını bekliyorum. beş sonra bir nolu emsal, e, emsalsiz Dağ. O da Mahsur Demirbaş'a teslim edildi. Bursa ve Kocaeli'den tanıdığımız son işi Kocaeli'de bin iki yüzde bu mesafede e, dördüncülükte zaten e, o zaman e, Gonyalı Kovboy vardı. Ekürüsü, ekürüsünü biz banko tercihi yapmıştık. E, kazanmıştı, ekürüsü kazanmıştı. E, yani şimdi emsalsiz daha da iyi koşmasını beklediğim bir diğer isim ve de son olarak da üç nolu e, Gece Leyla Hakan Yıldız'la dikkat. Evet, on, dokuz, beş, bir, üç dördüncü koşudaki sıralamamız. Evet, geçelim beşinci koşu şartlı beş, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz kuma çıkıyor. dokuz safkan yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, baktığımız zaman Dirlik gözümüze çarpan ilk safkan yaptığı grup üçteki derecesi işini kesinlikle ölçü almıyorum. Ali Yıldız'da sevdiği e, yani Kabakum'da koşacak. E, Dirlik Mustafa Çiçek'le de e, etkili koşmasını bekliyorum. İlk tercihim e, bir nolu safkan, iki nolu Altındere Halil Kaplan'la ve de burada e, Saray Yerli'ye dikkat diyeceğim. Yaptığı son iki koşusu da Bursa şart dört bin dokuz yüz, sonra Kocaeli kısa vade altı bin dokuz yüzde koştu. Dokuzunculukla ayrıldı. Sonra altmış sekiz günlük bir araya girdi bu safkan. Görkem Özçelik'e şimdi tekrar teslim edildi. Yani bir dinçlik yarışı yapabilir. Çok çok dikkat diyeceğim bu safkana sevgili dostlar. beş nolu safkanda buranın bomba ismi olarak sizlere önereceğim. bir iki çizgi beş sürpriz adayımız.
Evet, geçelim altıncı koşu şartlı dört üç ve Kore İngilizler bin beş yüz kum yedi safkan yer alacak. İkinci üçlü ganyanımız bu koşuyla başlıyor. Evet, burada Banko ismimiz olacak. Arka arkaya yaptığı koşularda biri sentetik İstanbul şartlı üç bin üç yüzü kazandıktan sonra Kocaeli'ye şartlı beşe geldi. Ee, çok başarılı bir koşu ser-, sergiledi. Ali Yıldız eşliğinde. Ali Yıldız'la da zaten yola devam dediler. Dis-, e, Dispergatör iki nolu safkan yarın benim bankomdur. bir ile dört ikili için önereceğim isimler olacak. Evet, geçelim bir diğer koşu. yedinci koşu. Meydan dişiler arası üç yaşlı Araplar. bin iki yüz kum on safkan yer alıyor. üç nolu safkan ve dört nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da üç nolu safkanla başlayacağız. Ekürlerle Görkem Özçelik'le. Ekürler birazcık önde tutuyorum ama kazanmada yakın gibi görünüyor. Ama tabii ki burada on nolu Tarçın Kız Muhammed Mir Bilgin'le son işi Kocaeli'de e, bin iki yüzde bu mesafe bir beşincilikle ayrıldı ama e, Bursa potansiyeli iyi olan bir safkanı bakalım ikinci kez Kocaeli pistine çıkacak. Aynı mesafeye çıkacak. Muhammed Mir Bilgin'le değerlendireceğiz. on ikinci tercihimiz. sekiz nolu Reyhan Gelin Em-, e, Emircan Avşar eşliğinde o da piste çıkacak. İlk defa Kabakum'a çıkıyor. İstanbul'da bir yarış gördü. Değerlendireceğiz. Bir nolu e, Elesen e, Ali Metti Altın eşliğinde o da piste çıkıyor. Son e, Bursa koşusu çimde farklı bir performans sergiledi. Sonra e, Kabakum'a çıktı. bin iki yüzde bir dokuzunculukla ayrıldı ama e, yarın potansiyeli olan bir safkan değerlendirelim. Ve son olarak da iki nolu safkanımızı da kuponumuza işaretleyeceğiz. üç, on sekiz, bir ve iki yedinci koşudaki sıralama. Evet, geçelim bir diğer koşu sekizinci koşu altılı ganyanımızın son ayağı şartlı iki, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kum on iki safkan yer alacak. altı ile dokuz nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, son işinde e, kıpırdanmalar gözlenen bir safkan. E, yani gerçi birazcık fark idi ama Muhammed Mir Bilgin eşliğinde pistten bir üçüncülükle ayrılmıştı. E, baktığımız zaman yani bu grupta e, çok çok önde tuttuğum bir safkan Kocaeli'de de bin beş yüzü kazandıktan sonra biraz geri plana gitti. E, son işi bin sekiz yüzde güzel bir üçüncülük elde eden e, Elisa kızım e, Görkem Özçelik de yarın bu koşuyu kazanmasını bekliyorum sevgili dostlar. Yarın benim net ikinci banko ismim olacak. Rakip arasında ben üç tane safkan önereceğim. E, yani sıralı beşli bahis için kullanabilirsiniz. üç, iki, bir. Bir tane daha isim önereyim. O da on nolu safkana dikkat diyeceğim. Sıralı beşli bahis için kullanabilirsiniz. Yeni nolu Elisa kızım yarın benim Kocaeli programımızın son ayında ikinci banko ismim olacak. Evet, Bursa'dan aktaracağım Kocaeli programı da bu şekildeydi. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.